Bizim hemşerimiz
Evet.
Ya.
aynen biraz hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Allah utandırmasın. Bir oyumuz size, bir oyumuz Bay Kemal'e.
Eksik olma. Ya işte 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 bu.
Evet. Evet.
Türk, Türkiye'nin huzuru bu.
Evet.
Türkiye'nin kardeşliği bu.
İnşallah yalnız Meral Akşener'e.
Sağ olun. Sağ olun. İyi, desteklerinizi bekliyoruz. Baba Eski'nin, Trakya'nın güzel ablalarından, güzel kızlarından destek istiyoruz.
Tabii ki de.
Meral ablamız sizinle.
İnşallah.
Balkan kızı Meral ablamız kendi kız kardeşlerinden destek istiyor. Kurtaracağız ama memleketi de huzura kavuşturacağız.
Aynen öyle.
Seçimden önce gelip seçimden sonra ortadan kaybolanlardan olmayacağız. Küçüklerin yanında olacağız. Büyüklerin maşası olmayacağız. Desteğinizi bekliyoruz.
Sen üzülme, güzel günler var. Yarınlar için umudumuz var. Elini uzat, çıkalım yola. Yüzünü dön güneşe bak, iyiler var.